Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna'da kaç Rus askerinin öldüğü açıklandı. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açtığı yirmi dört Şubat'tan bu yana yetmiş bin iki yüz elli askerini kaybettiğini, son bir gün içerisinde de beş yüz elli askerinin öldüğünü iddia etti. Rus ordusuna ait iki yüz yetmiş üç uçak, iki yüz elli iki helikopter, iki bin altı yüz elli dokuz tank, beş bin dört yüz bir zırhlı araç, bin yedi yüz sekiz top, üç yüz seksen roket atar ve yüz doksan beş hava savunma sisteminin Ukrayna tarafından imha edildiği kaydedildi. Rus ordusuna ait dört bin yüz yedi araç, on altı gemi ve hafif sürat teknesiyle bin dört yüz altı insansız hava aracının da imha edildiği belirtilen açıklamada, Rus ordusunca fırlatılan üç yüz elli bir seyir füzesinin de Ukrayna Hava Savunma Birliklerince düşürüldüğü ifade edildi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, yirmi bir Eylül'de Ukrayna'daki savaşta beş bin dokuz yüz otuz yedi Rus askerinin hayatını kaybettiğini açıklamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.